Değerli izleyicilerimiz, yanımda Doktor Hakan Özkul hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Günümüzde en önemli sağlık sorunlarından biri de kısırlık ve iktidarsızlık. İnsanlar bunu dile getirmekten imtina ediyorlar, utanıyorlar. Aslında bu bir sağlık sorunu. Diş ağrısı gibi, baş ağrısı gibi.
Utanılacak bir şey değil.
Aynen. Kısırlık niçin artıyor Hakan hocam?
Kısırlık sorunu aslında insanlık tarihi kadar eski bir sorun. Yani diğer hastalıklar olduğu gibi kısırlık da geçmişte de vardı. Bugün de var. Bugün aşağı yukarı beş çiftten bir tanesi çocuk sahibi olmak istediği halde, evlendikleri halde, bir yıl içerisinde çocuk sahibi olmayı bekledikleri halde çocuk sahibi olamama problemiyle karşılaşıyorlar. Ama dediğiniz doğru. Özellikle günümüzde bu problemin daha da katlanarak arttığını biliyoruz. Eski Çin tarihi yazılarında bir olay anlatılır. Yani geçmişte de var, anlatmak için söylüyorum bunu. Kralın, Çin krallarından bir tanesinin oğlunun evlenmiş genç bir oğlu var ama çocukları olmuyor. Hanedan kesilecek. Hmm. Tabii bu bütün ülkede probleme, üzüntüye sebep oluyor ve kral ilan ediyor. Bu derdimize bir çare bulacak bir adam çıksın. Hmm. Hekimler uğraşıyorlar, ediyorlar, çözüm bulamıyorlar. Bir çoban bir bitkiyi getiriyor. O tecrübeyi nereden almış? Kendi sürüsünde koyunların o bitkiyi yedikleri zaman çok iyi işte kuzu verdiklerini gördüğü için krala getirmiş, demiş ki oğlunuz için bunu kullanın. Bir de fırça yemiş. Sen nasıl koyunla benim oğlumu bir tutarsın vesaire diye. Ama kralın oğlu şehzade babasından habersiz o bitkiyi kullanmış ve bir çocuk sahibi olmuşlar. Erkek çocuk sahibi olmuşlar. Haneden kurtulmuş. Doğrudur, yanlıştır ama e, hikayede böyle.
Ama bitkilerin hayatımızdaki önemini biliyoruz.
Bugün ise bu sorunu çok daha derin yaşıyoruz. Problemin hem aileler için hem çevreleri için derin olması değil kastettiğimiz şey. Bugün insanoğlu gerçekten bir kısırlık problemiyle karşı karşıya. Hatta deniyor ki otuz kırk elli yıl sonra belki çocuk sahibi olmakta tek tük çocuk sahibi ancak olabileceğiz. Çünkü o kadar büyük kısırlık oranı artacak ki. Bakın yapılmış araştırmalar var. yüz yıl önce kıyasla erkeklerin sperm sayılarında, yani bir mililitredeki sperm sayısında inanılmaz. O zamanlar yüz milyon kadarken sperm sayısı ne kadar çoksa çocuk sahibi olma oranınız da o kadar artıyor. Bugün ise Dünya Sağlık Örgütü bir mililitrede on beş milyon spermi var olan erkeği alkışlıyor. Diyor ki bu normaldir. yüz milyon nerede?
Ya.
on beş milyon normal kabul ediyoruz çünkü herkeste ortalama böyle. Yani normal kabul edebileceğimiz bir değer haline geldi. Fransa'da bir yapılmış bir araştırma var. yirmi üç bin insan üzerinde, erkek üzerinde yapılmış bir araştırma. on beş yıllık süren bir araştırma. Sadece on beş yıllık süreç içerisinde bile sperm ortalamalarında yüzde otuz ikilik bir azalma görülmüş. Yani kısaca hem sperm değerlerinde hem de kadının yumurta değerlerinde ciddi bir problem yaşıyoruz, kısırlık problemi yaşıyoruz. Temelde başta önce şunu söyleyeyim. Geçmişte insanların bu problemine tıbbi bitkiler, o zamanki fitoterapistler veya tıp adamları tarafından nasıl faydalı oluyorsa, modern çağda da modern fitoterapiyle, eski bilgilerimiz artı modern yeni bilgilerimizle beraber biz fitoterapiyle kısırlık tedavisinde de çok etkin faydalar elde edebiliyoruz.
Evet.
Hı. Evet, tamamlayıcı bir tıbbi tedavidir. Bunu alırken diğer tıbbi tedavileri terk etmeniz kesinlikle gerek, e, gerekmiyor. Bunu yapmamanız gerekiyor. Ama bir gerçek de var. Birçok insan kısırlık problemi yaşıyor. Bunlara fitoterapinin dokunuşuyla beraber onların biz ne istiyoruz? Çocuk sahibi olmalarını kolaylaştırmak istiyoruz. Bunu yapabilir miyiz? Bunu yapmada tıbbi bitkilerin etkinliği var mı? Evet var. Ne görüyoruz erkeklerde? Sadece sperm sayısının azlığını görmüyoruz. Spermin hareketlerinde de bozulmaları görüyoruz. Yani olması gereken hem ileri hem yerinde sperm hareketlerinin belli bir oranı var. Mesela ileri hareketli spermlerin yüzde otuz ikisinde bu görülmeli. Yani ileri hareket edebilmeli. Sperm ileri hareket edemezse yumurtayla, yani kadının yumurta hücresiyle birleşmesi problemli olur. Dolayısıyla hem hareketlerin iyi olması lazım, hem sayının iyi olması lazım, hem de şeklinin şemalinin düzgün olması lazım. Nasıl bir damat nasıl giyinir? İşte her şeyi dört dörtlüktür gelin için. Erkeğin spermini de damat diye düşünürsek onun da şeklinin, şemalinin düzgün olması lazım. Geçmişte bu oran, Dünya Sağlık Örgütü'nün açıkladığı oran daha yüksekti ama bugün hani spermlerin yüzde dördü sağlamsa, normal bir morfolojiye sahipse bunu bile hani yeterli kabul eder noktaya geldik. Oysa ki ne kadar yüksek morfolojik değer o kadar iyi demektir. Yani heh,
Hakan Hocam, sen bu konuda çok araştırmalar yapıyorsun biliyorum. Özellikle kısırlık ve iktidarsızlık konusunda. E, ne yapıyorsun? Ne tavsiyelerde bulunuyorsun kişilere?
şimdi dediğimiz gibi herkes diğer tıbbi tedavileri zaten alıyor. Ama fitoterapinin, yani tıbbi bitkilerin hem erkek sperm değerlerini iyileştirici, Hı. yani sayısına, öyle tıbbi bitkiler var ki sperm sayısını arttırmada bize sağ, fayda sağlıyor. Kimisi sperm hareketlerini arttırmada bize fayda sağlıyor. Kimisi sperm morfolojisini iyileştirmede bize fayda sağlıyor. Kimi bazı bitkilerden spermlerin yapılarını bozan hastalıkları gidermede fayda sağlıyoruz. Mesela en önemli erkek kısırlık sebeplerinden bir tanesi varikoseldir. Yani ayakta gördüğümüz varisin erkeğin testislerinde olmasıdır.
Evet, evet.
Ee, Bunun giderilmesinde de biz tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Dolayısıyla sperm kalitesinde olduğu gibi yumurta kalitesinde de. Yani yumurtanın kalitesi, kaliteli olmasını istiyoruz. Düzgün çatlamasını istiyoruz. Aksi takdirde yumurta kalitesinde, sayısında azlık olursa kadınlarda ne görüyoruz? Polikistik over sendromu dediğimiz bir sendromu görebiliyoruz. Yani yumurtanın olgunlaşma ve çatlama problemi. Ne oluyor polikistik over sendromu olan kadınlarda ki e, bu yüzde yirmisidir. Yani kısırlığın en az yüzde yirmisini oluşturan bir sebeptir. Bunda erkek hormonu artıyor kadınlarda. Adet düzensizlikleri oluşuyor. Hmm. Testosteron hormonu arttığı için erkek tipi saç dökülmeleri oluyor. Yani alın tarafında, yani erkek gibi saç dökülmesi oluyor. Ses kalınlaşması oluyor. Adet düzensizlikleri oluyor. Özellikle yüzde tüylenme, vücutta tüylenme ve sivilcelenme oluyor. Ve keza dediğimiz gibi adette düzensizlik ve e, çocuk sahibi olmak istediği halde olamamak. Başka kadınlarda gördüğümüz önemli problemlerden bir tanesine yumurta rezervleri çok hızlı azalıyor. Yani normalde işte kırk beş elli yaşlarına kadar bir kadının doğurganlığının olmasını beklerken yumurtaların kalitelerinde ve miktarlarında hızlıca tıpkı spermlerde olduğu gibi azalmaları görüyoruz. Peki bunlar niçin gerçekleşiyor? Bunlar, bu bahsetti, bunların oluşunun çok azı genetik sebepler. Yani yüzde on bile değil veya yüzde on on beşten fazla değil. Çoğu çevre faktörleri.
Aslında artık öyle, evet.
Yani yediğimiz gıdalardaki toksik maddeler, havada, suda, içeceklerimizdeki, e, soluduğumuz her şeydeki, havadaki toksik maddeler. Başka bazı kimyasal ilaçlar, başta kemoterapi sonuçta toksik bir maddedir. Hem kadın yumurtasını olumsuz hem erkek spermini olumsuz etkiliyor. Yaşam koşullarımız, obezite, alkol, bütün her şey adeta bir savaş açmış, spermi yok etmeye çalışıyor, yumurta hücrelerini yok etmeye çalışıyor. Sonuç bu. Peki ne yapacağız biz? Tıbbi bitkilerde ne yapacağız? Bir kalkan oluşturacağız. Yani bu travma oluşturan bu unsurlara karşı e, nasıl savaşta ok gelirken kalkanınızı tutarsınız, ne kadar ok gelirse o kalkana gelir ve engellenir ya. Tıbbi bitkilerde bu kalkan vazifesinden istifade ediyoruz. Biz buna antioksidan, yani hücreleri, spermi ve yumurtayı bozucu olan bu maddelere ok diyebiliriz buna. Tıp dilinde biz buna R O S diyoruz. Reaktif Oxidative Substance dediğimiz maddeler. Evet. Bunlar hücreleri bozuyor. Ok diye farz edin. İşte bütün bu bahsettiğimiz kötü unsurlar sürekli ok atıyor sperme, sürekli ok atıyor yumurtaya. Biz kalkan vazifesiyle, tıbbi bitkilerin bu kalkan vazifesiyle bu maddeleri adeta süpürüyoruz. Antioksidatif etkileriyle beraber bu maddeleri süpürüyoruz. Bu çok önemli bir unsur. Temel sebebi ortadan kaldırmada çok önemli bir unsur. İkinci çok önemli mekanizmadan bahsediyorum. Bunlardan bir tanesi de şu. Etkilenen hücrelerin de dayanıklılığını arttırmak çok önemli.
Bir hücre vardır ki dayanıklılığı düşüktür. Bir ok gelir, pat, hayatını kaybeder.
Evet.
Ama bir hücre vardır, birçok ok almasına rağmen ölmez, dayanıklı olur. Biz buna anti-apoptotik apoptotik etki diyoruz. Yani hücrenin ölme gücünü, ölme hızını azaltma. Yani hücreler ölmüyor. Yani sperm hücreleri evet ok geliyor ama ölmüyor, sağ kalıyor. Yumurta hücresi ölmüyor, sağ kalıyor. Ölmeyince ne oluyor? İşte yumurta rezervindeki azalmaları önlemiş oluyorsunuz. Başka? Hücrelerin yara bile alsa yaralarını iyileştirme. Nasıl olacak bu? Hücrelerin kendi kendilerini iyileştirme mekanizmaları var. Biz buna tıp dilinde otofaji diyoruz. Bunu tespit eden bir doktor, e, Japon bir doktor Nobel ödülü aldı. Yani hücrenin, ok yemiş farz edin, hücrenin kendisini iyileştirmesi. Otofaji. Bu mekanizmayı harekete geçirmek. Yani yaralanmış kadın ve erkeğin, yani yumurta hücresinin ve sperm hücresinin kendisini iyileştirmesi. Başka mekanizmalardan bir tanesi de kök hücreler konusu. Kök hücre ne demektir? Kök hücre ham, hamur gibi düşünün bunu. Hamur hücreler düşünün. Bu hamurdan ne yaparsınız siz ev hanımları olarak? İstediğiniz şeyi yaparsınız. Evet. Pasta da yaparsınız, börek de yaparsınız, ekmek de yaparsınız. Yani hamurun kendisi bir şekli yoktur. Onu siz şekillendirirsiniz ve istediğiniz şeye dönüştürürsünüz. Vücutta da böylesi hamur hücreler vardır. Biz buna kök hücreler diyoruz. Bu bizim kıymetimiz. Niye? Evde pasta eksik olduğu zaman pasta, börek eksik olduğu zaman börek, ekmek olduğu, eksik olduğu zaman ekmek. Vücutta da öyle. Kök hücreler işte diğer hücrelerin üretimini sağlayan hamur hücrelerdir. Hmm. Spermde de, sperm oluşumunda da diyelim ki ok yedi ve yaralandı ve öldü. Yeni hücrenin oluşması lazım. Nereden çıkacak bu yeni hücre? Sperm kök hücrelerinden oluşturulacak. Yani yeni hücre oluşturulması spermatogenezin en temel başlangıç aşamasıdır. Yani sperm oluşum mekanizmasının en temeli o sperm kök hücreleridir. Aynı şekilde bu sperm kök hücrelerinin çoğalması, korunması, aktive edilmesi ve dolayısıyla sperm üretiminin teşvik edilmesi bir kıymet midir? Çok büyük bir kıymettir. Tıbbi bitkilerin yapılan birçok araştırmada biz bu faydalarından da istifade ediyoruz. Aynı şeyi kadın yumurta hücresi için de düşünebilirsiniz. Artı bir ortam vardır ki bataklık gibi düşünün, orada hastalıklar çok olur. Her çeşit hastalıklar bataklığın olduğu yerde olur. Vücutta da bataklık diyeceğimiz durumlar vardır. Biz buna enflamasyon diyoruz. Yani vücutta yangı dediğimiz, enflamasyon dediğimiz durumlar, teknik bir tablo, teknik bir durum, çok ayrıntısına girmeyeceğim. Var olduğu zaman Birçok hastalık oluşur ve birçok hücreler bu durumdan zarar görür. Sperm hücreleri de zarar görür, yumurta hücreleri de zarar görür. Sperm hücresi zarar görürse erkek kısırlığı tablosu, yumurta hücresi zarar görürse enflamasyondan dolayı yumurta hücrelerindeki bozulmaları görüyoruz.
Oysa ki fitoterapiyle bu güçlendirilebilir.
Kadın kısırlığı. Heh, biz tıbbi bitkilerle buradan da istifade ediyoruz. Yani bu
Peki kişiler e, bebek tedavisi, tüp bebek tedavisi görüyor iken de fitoterapiden aynı anda faydalanabilir mi?
yeter ki bir uzman danışmanlığında olsun. Zaten tamamlayıcı tıp derken onu kastediyoruz.
Birlikte görüyoruz.
Yani diğer tedavilerle e, bütünleşik, koordineli bir tedavi. Ama şu veya bu şekilde diğer tedavileri al, almış ama artık almayacak insanlar da fitoterapiden istifade edemez mi? Tabii ki istifade edebilir. Ama dediğimiz gibi fitoterapi özellikle hastalıkların mekanizmalarını anladığımız için. Öyle enteresan mekanizmalar var ki ben içimden birçok şey anlatmak istiyorum. Ama bu biraz bir konferans salonu değil.
Çok kısa şey alacağım.
<laughs>
<clears throat> Dünyada ölümlerin yüzde elli nedeni kalp damar rahatsızlıkları olduğunu konuşmuştuk daha önce de. Damarlarımız niye e, tıkanırın cevabını da biliyoruz. Hakan Hocam, tıkalı damar açılır mı? Önemli olan o.
Tıkalı damarlar açılmalıdır ve bu çok önemli bir sağlık sorunudur. Dediğiniz gibi yüzde elliye yakın ölümlerin sebebi bu. Bir damar tıkanırsa, bir damarda sertlik olursa, normalde damarlarımız esnektir. Kalpteki kanı, pompalanarak kanı organlara, hücrelere götürmedeki aradaki yol gibidir. Hmm. Yol dar olursa trafik ne olur? Allak bullak olur. Damar tıkanıklığı nedir? İşte üç şeritlik yolda bir kaza olmuş, bir şeridi kapanmış, trafik felç. Aynen bunun gibidir. Damarın hem sert olması, yani yolun dar olması, hem de tıkalı olması. Bir şeritte araba kazası olmuş, araba koymuş, park etmiş oraya, bütün trafik felç. Hmm. Bu durum bütün organların problemidir. Kalpteki damarların, kalp kendisi büyük damarlar vasıtasıyla vücudu kan pompalar ama kendisi de gece gündüz atan, hiç ara vermeyen bir organdır. Bunun beslenmesi de lazım. Bunun damarları, heh.
Bir gün uzun uzun e, kalp ve damar konuşalım ve şeker, tansiyon da bir gün uzun uzun konuşalım.
Yani kısacası damar sertliği ve damar tıkanıklığı olan insanlar tabii ki diğer tüm tıbbi tedavilerden istifade etsinler ama bu konuda kesinlikle fitoterapinin de etkinliği, damar sertliğini gider, tıbbi bitkilerin bize ne faydası var burada? Damar sertliğini giderme etkisi. Yani damar sertliğini gidermede faydalanıyoruz.
Peki.
Damar tıkanıklığını açmada faydalanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz Hakan Özkul Hocam'a alkışlarla.
Peki, ben teşekkür ederim.
Ve son klip.